Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Fethiye'deyim. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunun üçüncü etabı için Fethiye'ye geldik. Buradan start alacağız. Ama bu video bu turdan, hatta her yarıştan daha önemli video olacak. Çünkü geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz burada bir kaza oldu. Özgür diye bir arkadaşımız burada maalesef vefat etti ve bu bir trafik kazasıydı. Şimdi hazır buraya gelmişken buradaki diğer arkadaşlara şöyle bir sohbet edelim dedim ve bu kazayı biraz daha unutmayalım dedim açıkçası. Evet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba, günaydın.
Sağ olun.
İyi, sağ olun.
Günaydın.
Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Cumhurbaşkanlığı turu için geldik ama burada çok daha önemli bir olayımız var.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde burada biraz önce söylediğim gibi bir kaza oldu ve bir arkadaşımızı kaybettik, bir arkadaşımız da yoğun bakımda şu anda.
Evet. Hala yoğun bakımda. Aynen öyle.
Siz de bu kazanın içindeydiniz değil mi abi?
Evet. Evet. Evet.
Nasıl oldu abi kaza? Yani televizyonlar şeylerde falan biz gazetelerde duyuyoruz da hiç bu kadar detaylı bir şey görmedik aslında.
Evet hocam, şimdi biz normal rutin bir şekilde bisiklet grubumuzla çıktık. Göcek Tüneli'ne üç yüz metre kala aşağı yukarı. Normal emniyet şeridinde zaten hafif bir tempoyla sekiz ya da en fazla maksimum on kilometre hızla giderken, tabii neticede arkamızı görmediğimiz şekilde ikişerli şekilde giderken ben bunların birazcık daha önündeydim. Ben birazcık daha yırtmamın sebebi o.
Hı hı.
Bir araç son hızıyla, hiç fren izi dahi yok zaten alanda, arkamızdan vurdu. Önce rahmetli olan arkadaşımıza, sonra İlker'e ve sonra Rahmi diye bir arkadaşımıza.
Hı hı.
Ve ben de onların vurmasıyla yere düşenlerdenim.
Trafik ne durumdaydı bu sırada?
Trafik üç şeritli yol, tamamen geniş bir alan ve e, görmemezlik yani kesinlikle yok.
Bomboş. Hı hı.
Çünkü apaçık bir yol, dümdüz bir yol, tamamen geniş bir yol. Neticede e, arkadan vurdu ve biz tabii bu sinirimizle kalktık. Ne, ne yaptın, neden, ne oldu görmedim dedi.
Hı.
Sadece görmedim diyor.
Abi.
Başka bir ifade kullanmıyor. Sonuçta bu trafikte biz de varız. Biz de bir ulaşım aracıyız. Biz bir sporcuyuz. Bisikleti sevmek, sevdirmek ve bunu çoğaltmak için uğraşanlardanız.
Biz bir canız. En önemlisi yani insan yani sonuçta.
Yani biz bir neticede elbette biz bir canız. Yani bu trafikte insanların daha bilinçli bir şekilde kullanmasını ve bizim de varlığımızı hissetmelerini istiyoruz.
Aynen.
Amacımız bu. Yani e, birilerinin hataları birilerinin hayatına mal olmasını istiyoruz.
Yani kesinlikle. Yani hep hep yurt dışını söylüyoruz.
Çünkü
Ben de İspanya'da antrenmana çıktığım zaman direkt şunu söylemiştim.
evet,
Abi dedim, siz burada antrenman yapıyorsunuz. Biz Türkiye'de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yani bizim antrenman gibi bir lüksümüz yok yani.
aynen öyle.
Biz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ne zaman ölmeyelim de evimize gidelim diye e, çalışıyoruz. Biz sadece bisiklete biniyoruz bu arada.
Ve insanların bize şu var, saygı duymasını, empati kurmasını istiyoruz.
Yani.
Çünkü neticede her evde bisiklet var.
Hı hı.
Bugün altında son model arabası olanın da evinde bisikleti var. Torununda bisikleti var, çocuğunda bisikleti var, kızında, oğlunda. Herkesin evinde mutlaka bisiklet olan bir Dünyadayız ve evrensel bir spor bu. Evrensel bir ulaşım aracı. Yani ileride herkes belki arabayı unutacak, bisiklete yönelecek. Ve bu şekilde insanların empati kurarak trafikte bisikletin de varlığını ve bunların da bir can taşıdığını düşünmelerini istiyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve burada benim e, amacım federasyonun ve yetkili kurumların daha çok dikkat çekip bu konuda daha çok insanları birleştirmesini istiyorum.
Kesinlikle. Özellikle böyle organizasyonlarda, işte Gran Fondo'larda bunların hepsinin daha dile getirilmesi lazım.
Yani böyle olsun. Aynen. Kamu spotlarıyla olabilir, reklamlı olabilir, emniyet tarafından da olabilir. Yani neticede trafikte, kanunda bisikletin varlığını herkesin kabul etmesi gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle. Sen de oradaydın değil mi abi?
Evet, ben de aynı grup dedim.
Evet, bu arkadaşımız da.
Arka ta- grubun arka tarafında sağda e, sürüyordum. Rahmetli olan Özgür arkadaşımız hemen sol tarafımda yaklaşık e, Ali gibi bir mesafe olduğu gibi yakındı bana.
Hı hı.
Hemen öndeki İlker arkadaşımız da sol önümdeydi. Ee, bakarken şöyle Özgür'le konuşurken bir araç geldi. E, hiç yavaşlama...
Önümüzdeki gün neleri, ne yapacağınızı konuşuyordunuz belki.
Aynen. E, bir hafta sonra gideceğimiz rotayı konuşuyorduk.
Ne, nerelere sürüş yapacağınızı, aa hava ne güzel diyordunuz, ne güzel biniyoruz diyordunuz.
Aynen. Sabah ettiği kahvaltıyı anlatıyordu Özgür bana.
He.
Bunları konuşurken e, gözümün sol tarafıyla bir aracın geldiğini gördüm. Hiç yavaşlama emaresi olmadan direkt herkesi e, alarak dümdüz gitti.
Yani
Zaten e, vurma anında ben Özgür arkadaşımızın on metre ileriye uçtuğunu gördüm. E, diğer arkadaşlar da çarpmanın etkisiyle yerlere düştüler. Anında herkes bağırış çağırış, e, kan revan içinde kaldı. E, ve beş kişiydik o anda.
toplam kaç kişiydiniz? Yani bir kişi olsa belki görmeyebilir. Beş kişi yani.
Aynısını ifade ettim.
Beş kişilik bir grup gidiyor yani orada.
Aynısını ifade ettim. Dedim
E, ben
Bildiğim bir otobüs gibi gidiyor aslında.
ki kaza yapan.
Otobüs var orada yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
şöyle bir ekleme yapmak isterim. Bir kişi olsa bile görmeme ihtimali olmayan bir yol.
Öyle tabii kesinlikle ama
E, çünkü yol bir kilometreden fazla biz bir çıkışı tırmanmışız. Dümdüz bir yol. Hiçbir viraj yok, hiçbir ağaç yok, sis yok, yağmur yok ve üzerimizde
hı hı, imkan yok.
Aynen.
e, Bekir'in üzerinde olduğu gibi parlak şeyler var,
Aynen.
Hı hı.
reflektörlerimiz var, ışıklarımız var, her şeyimiz var. Beş kişi, bir kişi bile öyle olsa yine görmeme ihtimali yok. Görme problemi olması lazım e, görmemesi için.
Ya da elinde telefon var.
Ya da muhtemelen e, tabii ki.
Yani onları bilmiyoruz ama yani hatta bence ee, bu araçların bile biz telef- şey, arabaya girdiğimiz zaman telefonu kitlemesi lazım bence. Öyle bir sistemler olması lazım.
Aynen öyle.
Eğer direksiyondaysan yani o telefonlara
Aynen öyle.
Ama
ulaşmaması lazım kimsenin.
Aynen öyle hocam.
Çünkü yani bu yani yürüyen birileri olabilir, bisiklete biri, etrafta canlar var.
e, size katılıyorum. Kusura bakmayın.
Yani burada kendi hayatını önemsemiyor ama bir sürü insanın hayatı var orada. Bir sürü insanın hayatı değişiyor yani bir anda.
Ee, şeyde yani dediğinize sonuna kadar katılıyorum ama sadece e, kullandığımız e, alet edevatın geliştirilmesi bu konuda değil, ayrıca insanların bilinçlenmesi de lazım. Çünkü emniyet kemerinin de e, takıldığı zaman ötmesin diye bir şey icat ediyoruz.
Kesinlikle.
Ondan sonra birisi de gidip boş emniyet kemeri kafası bulup oraya takıyor. Yani insanların bilinçlenmeden e, bizim makineleri geliştirmemiz sadece bir sonuç vermeyecektir.
Yani.
İnsanların ehliyet alırken ya da Dediğiniz gibi kamu spotuyla falan bir şekilde bu konularda bilinçlendirilmesi, daha dikkatli olması ve araç kullanmanın aslında sorumluluk isteyen bir şey olduğuna farkında olmaları lazım.
Hı hı.
Yani sadece kendi sorumlulukları değil, etrafındaki insanların, etrafındaki dünyanın sorumluluğunu da alıyorlar.
Yani.
Yani bunun da bilincinde olması lazım insanlar.
Kesinlikle.
Biz burada böyle bir farkındalık için bir adım bile atabiliyorsak e, atmaya kararlıyız ve onun için geldik, buradayız.
Yani burada tabii sesimizi duyurmak arkadaşlarımıza.
Hı hı.
Çünkü bisikletin üzerindeyiz ve binmeye devam edeceğiz. Biz her zaman trafikte olacağız. Yani birilerini kaybettik ama bunu inadına biz süreceğiz. Benim geçmişim sporla geçti zaten.
Hı hı.
elli senedir bisiklet sürüyorum. Yani empati kursun.
Seninle burada beraber parkur testi de yaptık.
Evet, parkur testi yaptık. Biz özel, aynen özel yarışlar düzenliyoruz.
Yani orada da başımıza bir şey gelebilirdi yani. Ki ki benim e, sizin kullandığınız o yol her zaman antrenman yaptığım yer ve Türkiye'nin en e, güvenli yol diye belirttiğim yer ve ben o yüzden de buraya
Evet.
Buyurun, siz de bir şey söyleyin.
taşınmayı düşünüyorum resmen, yani Marmaris tarafına. Başımız sağ olsun.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir anda böyle bir haber geliyor ve bir anda
Maalesef hiç beklemediğimiz bir anda. Yıllardır zaten kardeşim sporun içerisinde. O da yamaç paraşütü yapıyor, dalış yapıyor, eee, rafting yapıyor, trekking, her türlü çok yönlü bir sporcu.
ki bu saydığınız sporlar da ne kadar tehlikeli sporlar ama kendi tehlikesini kendi e, koruyor orada.
Aynen, aynen.
Yani bir etraftan bir şey gelme olasılığı yok ama işte burada
Ya, bu tip sporlarla uğraştığı için zaten tedbirli, kendini, eee, ve arkadaşlarının önlemini alabilecek bir insan yani.
hı hı.
Zaten bütün arkadaşlar bütün tem eee, emniyetlerini almışlar, bütün güvenlik önlemlerini almışlar. Zaten emniyet şeridindelermiş.
Hı hı.
Eee, yani ciddi anlamda insanlarımızın bilinçlenmesi gerekiyor. Eee, bu şekilde yolda giderken ben de mesela işime giderken bisikletle gidiyorum. Oğlum okula bisikletle gidiyor, eşim aynı şekilde.
Hı hı.
Yani bir ulaşım aracı bu ayrıyetten. Bunu her alanımızda kullanıyoruz. E, yolda giderken tacize varana kadar uğrayabiliyoruz.
Tamam.
Artık bizim var olduğumuzu görmesi gerekiyor insanların. Farkındalığın yaratılması gerekiyor. Bunun için çalışmaların yapılması gerekiyor. Bilinçlendirilmesi lazım insanların artık.
Evet. Ya bilinçlendirmenden ziyade büyük cezaların kol konulması
Evet.
Ha, evet.
lazım. Yani yurt dışında da ben o demin söyledim yani e, biz antrenman yapıyoruz, siz antrenman yapıyorsunuz, biz burada işte hayatta kalmaya çalışıyoruz. O sırada bir yokuş tırmanıyoruz ve e, yokuşu tırmanırken arkamızda bir kamyon vardı. O bu kamyon bütün yokuş boyunca bizi bekledi. Sonra geçti ve ben dedim kameraya, dedim bak ne güzel bizi bekledi dedim.
Yanımdaki arkadaş dedi zaten geçemez dosya dedi. Geçerse dedi iki yüz euro cezası var dedi. Ve senin elinde kamera var dedi ki imkanı yok geçmezdi dedi. Yani orada da aslında bilinç çok fazla yok. Ama böyle caydırıcı cezalar, uygulanan cezalar olduğu için
Aynen.
Ona kat ona katılıyorum zaten.
mecburen yapmak zorunda kalıyorlar.
Yani, eee, ciddi anlamda bir yaptırımı olan cezalar olmuş olsa bu kadar, eee, şey, eee, ce cesurca davranamayacaklar direksiyon başındaki araç kullanan birçok insan.
Ha.
Yani
Yani bunu ehliyeti alırken bunun ayrı bir eğitimi olması lazım.
Aynen öyle.
Etraftaki yani evet arabayı kullanmayı biliyorsun ama kuralları bilmiyorlar.
Artı belli bir yaştan sonra da yani ehliyetler bence ya alınmalı ya sağlık kontrolleri olmalı ya da belli bir sınırı olmalı bu ehliyetin, sağlık kontrollerinden geçirilmeli.
Hı hı. Ha.
Yani ciddi anlamda
Şimdi yavaş yavaş başladı galiba o, o tür uygulamalar.
Evet. Yani olmalı artık, bunu hızlandırılmalı.
Evet.
Her gün ya iki bin yirmi ya iki bin yirmi beşte altı yüz küsüre yakın bisikletçi insan bu konuda vefat etmiş yani.
Hı hı. Evet.
Trafik kazalarında. Bunlara artık bir son denilsin. Bisikletli ölümler durdurulsun.
Kesinlikle. Evet. Siz bizim yapabileceğimiz de bir şey yok aslında. İşte yetkililerin yapması lazım ama onların işte bu tür yakarışları duyması lazım arkadaşlar. Onun için bunları bol bol paylaşmamız lazım. Yani bir kaza oluyor, bir şey oluyor. Instagram'da bizim sosyal medyayı yapıp kullanabiliyoruz sadece. Oraları iyi kullanıp bu tür şeyleri bol bol insanlara göstermemiz lazım.
Aynen öyle.
Evet, şu anda ben bu videoyu çekiyorum ama zaten beni izleyenler saygılılar. Yani şu anda bu videoyu izleyenler zaten bisiklete binen insanlar ve saygılı olan insanlar. Ama işte etraftaki insanlara da bunları göstermemiz lazım. O yüzden bu tür şeyleri bol bol paylaşın ki e, bisikletle alakası olmayan insanlar da görsünler böyle şeylerin olduğunu.
Evet.
Evet.
Yani olsun, sizin de biz bir kişiye ulaşırız, siz bin kişiye ulaşırsınız.
Hı hı.
Önemli olan bu şekilde etrafa yaymak ve insanların empati
Tabii. İşte böyle böyle ulaşacağız. Paylaşarak bunları yani.
Yani bir birlikte olmamız
kurarak hareket etmesi.
Hı hı.
gerekiyor. Bu konuyu da birlikte hareket edip birlikte mücadele etmemiz gerekiyor.
Yani
Ciddi anlamda bu yasaların düzenlenmesi, bilinçlendirilme, farkındalık yaratma.
Hı hı.
Burada ciddi anlamda bize sorumluluk düşüyor. Hep birlikte el ele verip bisiklet kullanan herkesin bu noktada yapabileceği ne varsa hep birlikte yapmamız lazım. Birlikte hareket etmemiz gerekiyor.
Evet. Hatta
Bunun başka bir s- çaresi yok.
kesinlikle. Biz bunları konuşurken iki gün önce gene bir kaza oldu biliyorsun
Aynen.
evet, dün, dün daha.
abi. Milli bisikletçimiz, eski hakemlerimizden seksen iki yaşındaydı sanırım.
Evet, eski hakemlerimizden seksen sekiz yaşında
seksen sekiz yaşında bisiklete binen bir insanı maalesef gene bir trafik canavarı götürüyor.
ve bu olay hocam, sözünü kestim, Milli Bisikletçiler toplantısında oluyor.
Ha, bir de o var.
Bir de o var yani.
Hmm.
Ben de o toplantılara çok katıldım. Son zamanlarda katılmamıştım. Maalesef yine bir trafik canavarı, yine bir araç çarpması sonucu vefat etti. Yani bugün hepimiz olabilir. Sadece bana değil, herkes olabilir.
Kesinlikle.
O yüzden herkesin empati kurarak bu şekilde saygı ve sevgi çerçevesinde bu trafiği bir şekilde halletmemiz gerek.
Kesinlikle. Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Teşekkür ederiz. Yani siz, biz bir kişiye ulaşırız, siz binlerce kişiye ulaşıyorsunuz.
İnşallah.
Bu yönden ne yapabilirsek hep beraber yapacağız.
Hep birlikte, hep birlikte yapalım. Hep beraber.
Kesinlikle.
Artık bu ölümler dursun.
Evet. Burada bir pankartımız var. Şimdi de zaten ee, alana doğru gidiyorlar.
İstersen Fatih Hocam şurada alsak ne olur?
Tamam tamam. Böyle.
Biraz Şey abi biz şu alanda çekelim.
Hı. Tamam tamam. Dediğimiz gibi arkadaşlar biraz sonra tur başlıyor. Evet. Turda da e, tur da sağ olsun bu e, etkinliğe yer verdi. Onlar da e, bunu duyuracaklar. Böyle böyle duyuracağız arkadaşlar. Böyle böyle hayatımızı kurtaracağız. Hadi bugünlük bu kadar.